En küçük kıta hangisidir? Avustralya. Hangi yazar Küçük Prens kitabını yazmıştır? Antoine de Saint-Exupéry. İlk insanı uzaya gönderen ülke hangisidir? SSCB. Hangi müzik aleti nefesli çalgıdır? Saksafon. Türkiye'nin ilk kadın başbakanı kimdir? Tansu Çiller. Soruların devamı ve çok daha fazlası kanalımızda seni bekliyor. Hadi gel, birlikte zekamızı konuşturmaya devam edelim.